Şimdi İsveç ve Finlandiya yıllar sonra neden NATO'ya katılmak istiyor? Amerika Birleşik Devletleri bu konuda neden ısrarcı? Peki Türkiye neden bu duruma karşı çıkıyor? İstediklerini elde edebilecek mi? Tüm bunları Maltepe Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Hasan Ünal'la konuşacağız. Hasan Hocam merhaba, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk. İyi yayınlar efendim.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi Türkiye ne istiyor, neden karşı çıkıyor kısmını e, ilerleyen dakikalara bıraktım. Öncelikle İsveç ve Finlandiya yıllar sonra tarafsızlıktan neden vazgeçti? Neden bu örgüte katılmak istiyor? Bu soruya yanıt arayarak, arayarak başlayalım istiyorum. Şimdi iki ülkeden gelen açıklamaları derledim tarih tarih. Önce onları hatırlatayım müsaadenizle. Ardından da sizin yorumlarınızı, değerli fikirlerinizi alalım. yirmi beş Şubat'ta Ukrayna'daki savaş başladıktan sadece bir gün sonra İsveç Başbakanı bir açıklama yapıyor. Diyor ki NATO üyeliği düşünmüyoruz. Ardından yedi Mart'ta savaş başlayalı artık on on beş gün olmuş. NATO üyeliği için referanduma gidilmesi konusunda tereddütlerim var. Yine İsveç Başbakanı'ndan gelen bir açıklama. sekiz Mart'ta NATO'ya başvurumuz Avrupa'yı daha da istikrarsızlaştıracak diyor e, İsveç Başbakanı. Hatta hemen ardından İsveç Savunma Bakanı bir açıklama yapıyor. Görevde olduğum sürece NATO'ya katılmayacağız diyor. Bir başka açıklamada Finlandiya Cumhurbaşkanı'ndan geliyor. yirmi Mart tarihinde NATO'ya katılmamız Avrupa'daki güvenlik durumunu olumsuz etkiler. Şimdi açıklamalar çok net. İki ülkenin de aslında bu savaş başladığında bir ay boyunca NATO'ya katılma konusunda olumsuz düşündüklerini, tereddütleri, hatta korkuları olduğunu, buna kesin bir dille karşı olduklarını görüyoruz. Peki şimdi birdenbire neden iki ülke, iyi yaşayın hocam, neden iki ülke NATO'ya katılmak istediler ve bu konuda özellikle Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden neden bu sürecin ivedilikle tamamlanmasını istiyor? Buyurun.
Şimdi çok güzel bir hafıza tazelemesi yaptınız. Gerçekten de bu İsveç ve Finlandiya'da e, NATO'ya girelim girmeyelim tartışması başladığında yaklaşık iki ay önce e, ben Twitter'dan ilk şeyleri yazmışım. Yani bu iki ülkenin NATO'ya girmesi konusu gündeme gelebilir. Bunlarla ilgili mutlaka bir neler talep edeceğiz. Yani bunlar böyle e, istedikleri gibi NATO'ya yürüyüp geleceklerini düşünüyorlar. Buna karşı çıkmakta fayda var tarzında ilk açıkla şeyleri yazmışım. Şimdi e, ardından da sizin söylediğiniz gibi bu ülkelerin e, ilk açıklamalarıyla e, devam eden günlerdeki tavırları arasında çok ciddi farklılıklar oluştu.
Hı hı.
E, burada galiba e, mesele şu, e, Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa'nın önde gelen ülkeleri ve İngiltere Avrupa Birliği üyesi değil ama e, önemli ölçüde bu süreci belirlediler ve ağırlık e, baskı yaptılar bu ülkelere, işin doğrusu.
Evet. Hı hı.
E, dikkat ederseniz konuyu mesela e, referanduma falan da götürmüyorlar.
Hı hı.
Yani kamuoyundan belki tepki de gelebileceğini düşünüyorlar. Tam olarak iç yapılarını bilemediğim için bu konuda çok kesin şeyler de söylemek istemiyorum ama e, İsveç'te mesela e, muhalefet partilerinden bazıları falan şiddetle karşı çıkıyor buna.
Hı hı.
Şimdi e, peki bunlar neden NATO'ya girmek istiyorlar sorusuna gelince bunun e, izah edilir, ikna, karşıdaki insanları kolayca ikna edebilecek bir e, e, izahı yok.
Hı hı.
Sebebine gelince mesela şimdi e, bu Ukrayna'daki savaş vesilesiyle aslında üç savaşı yaşıyoruz. Bunlardan biri Ukrayna ile Rus kuvvetleri arasındaki savaş bilfiil.
Hı hı. Sahada, cephede silahlarla olan.
İkincisi, evet. İkincisi medyada bir savaş var.
Hı hı.
Sosyal medyada, medyada. Ve üçüncüsü de dünyayı çok kutupluluğa çevirmek isteyen ülkelerle hayır bu te- tek kutuplu bizim hegemonyamız altındaki dünyadır diyen Amerika ve müttefiklerinin kavgası var.
Hı hı.
Şimdi bu iki, üç kavgadan ikisini e, Amerika ve müttefikleri kaybediyor, öyle görünüyor. Yani alandaki savaşta da kaybediyorlar. E, e, şeydeki dünyanın çok kutupluluğa gidişine de engel olabileceklerine e, engel olabilme ihtimalleri diğer ihtimale göre az.
Orayı açalım mı birazcık hocam?
Fakat
Amerika Birleşik Devletleri ve müttefikleri kaybediyor dediniz. Oraya birkaç argüman eklesek neler olur onlar? Neden kaybettiğini düşünüyorsunuz?
bu yıllardır biriken bir süreç. Ee, bir defa bir taraftan Çin, öbür taraftan Rusya. Bu arada sadece bu iki ülkeyle sınırlı değil.
Hı hı.
Mesela bakın Hindistan'da bu sürecin böyle bir Amerikan hegemonyasıyla devamından yana değil. Brezilya e, ve e, şeydeki e, Latin Amerika'daki ülkelerin pek çoğu aynı şeyle, aynı fikirdeler.
Hı hı.
E, BRICS grubu büyük ölçüde aynı e, fikirler içerisinde hareket ediyor. E, bu arada orta büyüklükteki ülkelerden işte İran, Türkiye, pek çok başka ülke de dünyanın bu Amerikan hegemonyasında devamından mutlu değil, belli, açık.
Hı hı.
E, aslında bu işin bir şeyi lazımdı, tetiğe basan birisi lazımdı. Yani kim tetiğe basacak? Rusya'nın tetiğe basmasıyla süreç hızlandı bir anda. İşte herkes elindeki e, kartları masaya sürmeye başladı. Aynı şekilde Amerika ve müttefikleri de masaya sürüyor. Mesela şimdi son günlerde en fazla okuduğum şeylerden biri şu. Ya bu Rusya'ya karşı başlattığımız yaptırımlar bizim ekonomileri de özellikle vuruyor.
Evet.
Yani Amerikan ekonomisini de vuruyor ama Avrupa ekonomilerini çok daha ciddi silkeliyor.
Hı hı. Evet.
Bu süreçten nasıl çıkacağız diye ben de İngilizce bir tweet yazdım. Dedim ki şimdi de Bu kendi koyduğunuz e, yaptırımları e, etrafından dolanmak için ne yapacağınıza bakmanız gerekiyor falan. Yani bunu size herhangi bir insan, sokaktaki bir herhangi bir insan, bizim bir e, Almanya'daki dönerci üç beş e, ay önce bunların böyle olacağını <laughs> anlatabilirdi. Yani bu noktaya geleceğinizi nasıl bilmiyordunuz diye.
Hı hı.
<clears throat> Şimdi e, elimizde böyle bir şey var. Şimdi bu çerçevede Finlandiya ve İsveç'in e, NATO'ya girme isteğine baktığımızda e, bir yandan e, Batı medyasında diyorlar ki efendim Rus ordusu hantal, e, siz onun böyle büyük füzeleri şusu busu olduğuna bakmayın. E, e, efendim nükleer silah stoku çok olabilir bilmem ne.
Hı hı.
Ama dikkat edin, iyi savaşamıyorlar. Şu kadar tank kaybettiler, bu kadar şey. Eğer durum böyleyse o zaman Finlandiya ve İsveç niye korkuyor? Neden korkuyor? Ortada tehdit yok demek ki. Çünkü Rusya'nın elindeki nükleer silahlar meselesi ayrı bir şey. Zaten bu caydırıcılık oluşturmak amacıyla e, elde tutulan bir e, silah stoku.
Evet.
E, o zaman Finlandiya ve İsveç neden korktu da NATO'ya giriyor?
Hocam orada müsaadenizle şöyle bir soru sormam yerinde olur mu bilmiyorum ama bugün Ukrayna işgal edilirken, ülke yerle bir edilirken siz Batı'nın, NATO'nun gerçekten de gereken desteği verdiğini düşünüyor musunuz?
Şimdi
Yani İsveç ve Finlandiya bugün NATO'ya üye olmayı konuşuyor ama yarın öbür gün Rusya Finlandiya'yı ya da İsveç'i işgal etmeye kalktığında Batı ne yapacak? Yani NATO işgale engel olacak mı? Bugün neler yapıyor? Bu bunun aslında bir e, provası şeklinde okunabilir mi?
bence şöyle bakılabilir, tersinden de bakılabilir. Rusya bu noktaya nasıl geldi?
Hı hı.
Yani Rusya aslında saldırı halinde görünüyor ama aslında savunmada.
Hı hı.
Yani bu mesela bazı e, ülkelerin e, e, kendini, e, mesela size şöyle söyleyeyim. Mesela Türk-Yunan krizlerinde Türkiye hep sanki saldırgan taraf gibi görünür.
Evet. Hı hı.
Kıbrıs'ta, Ege'de bizi de öyle lanse ederler. Çünkü bir askeri çatışma olduğunda kaybeden taraf Yunanlardır, Rumlardır. Ama bu demek değildir ki Türkiye saldırgan politikalar izliyor. Türkiye'nin yani başını derde sokmak için ellerinden geleni yaparlar. Türkiye'ye gidip vurunca da e, ondan sonra ağlamaya başlarlar.
Hı hı.
Efendim böyle oldu, şöyle oldu. Aynen bin dokuz yüz yetmiş dörtteki e, Kıbrıs'taki darbe yapıp sonra Türkiye'nin çıkarmasını engelleyemeyince efendim işte Türkiye geldi bizi dövdü de şöyle oldu, böyle oldu. Şimdi Rusya burada bana sorarsanız pek de saldırgan bir durumda değil. Şimdi e, Ukrayna'nın özellikle doğu bölgesinde yığınak yapan neonazi grupların e, yığınağını, ellerindeki malzemeyi, insan gücünü, onların batılı ülkelerin istihbarat birimleriyle, silahlı kuvvetleriyle işbirliğinin derecesini filan dikkate aldığımızda ki yavaş yavaş çıkıyor bu Mariupol'deki Azovstal'den filan.
Hı hı.
O zaman aslında e, Rusya bayağı çok ciddi bir şekilde kışkırtılmış, mecbur da edilmiş bu işe.
Hı hı.
Çünkü Ukrayna'nın o doğu bölgeleri büyük ölçüde kendisini Rusya'yla e, birlikte düşünen, ya kendisini doğrudan Rus farz eden veya ana dili Rusça olduğu için Rusya'yla yakın ilişkiler isteyen, e, etnik olmasa bile kendini Rus kimliği içinde tanımlayan insanlar. Şimdi onların o bölgesinde iki bin on dörtten bu yana ne kadar büyük acı ve ızdıraplar çektiğini bir kere daha iyi anlıyoruz.
Evet.
Ama şimdi siz Batı'dan bunu bilinçli bir şekilde bir istihbarat, e, e, bir, bir psikolojik harp olarak, efendim işte Rusya geldi, orayı vurdu, etti. Tamam da kardeşim, yani neden siz bu Rusya'ya ta Sovyetler Birliği dağılırken, dağıldıktan sonra, yani önce Sovyetler Birliği'nin son hükümetlerine, sonra da Rusya Federasyonu hükümetlerine NATO'nun genişlemeyeceğine dair sözler verdiniz mi?
Hı hı.
Evet, verdiniz. O zamanki Amerikan büyükelçileri resmi olarak bunların verildiğini söylüyorlar mı?
Hı hı.
Söylüyorlar. O zaman bu konular kayda girmiş mi? Girmiş. Bunlar belgeler olarak açık mı? Açık. Sonradan siz bu taahhütlerini tutmadığınız gibi artan bir oranda bu Doğu Avrupa ülkelerini almakla kalmadınız. Bu ülkelere adım adım saldırı silahları yerleştirmeye başladınız NATO üyesi olduktan sonra.
Hı hı.
Yani bir manada e, Rusya'yı buna mecbur ettiniz ve Ukrayna konusunda Rusya kendisine yönelik çok ciddi bir tehdide karşı hazırlık yaparken bir yandan da hep hazırlık e, şunu söyledi. Bakın, Ukrayna konusunda üzerime gelirseniz silah kullanmaktan çekinmem. Çünkü burası, buradan daha fazla geriye çekilemem ben diye yüzlerce kere uyardılar.
Evet.
Aynı şey Gürcistan için geçerliydi. iki bin sekizde Gürcistan'a karşı silah kullanmadılar mı? Ee, yine bu NATO üyeliğinden dolayı Bükreş'te iki bin sekiz yılında Gürcistan ve Ukrayna'nın NATO'ya alınacağına dair Bükreş zirvesinde NATO karar aldığı için ya da NATO'nun zirve kararlarının içine eklendiği için.
Hı hı.
Şimdi dolayısıyla şöyle bir durumla karşı karşıyayız. Finlandiya ve İsveç neden NATO'ya girmek istiyor? Bunlardan Finlandiya şöyle de bir durumu var. Ee, bunu Türkiye'de çok az kişi bilir belki. Yani İkinci Dünya Savaşı'nın e, askeri ve siyasi tarihini çalışanlar dışında pek bilen olmaz.
Hı hı.
Ama Finlandiya İkinci Dünya Savaşı'nda Nazi Almanyası'nın müttefiki olarak bin dokuz yüz kırk bir ile bin dokuz yüz kırk dört arasında Sovyetler Birliği'ne karşı savaştı bilfiil.
Hı hı.
Yani kaç tümenle bu savaşa katıldılar şu anda net olarak bilmiyorum ama Almanya yüz elli tümenle bu savaşa katılırken, bu saldırıyı başlatırken Finlandiya, Macaristan, İtalya ve Romanya'nın, Romanya'da çok büyük çaplı katılım sağlamıştı bu savaşa. otuzdan fazla tümenle savaşın içinde yer aldıklarını biliyoruz.
Hı hı.
Mesela Stalingrad cephesi ki çok önemli bir cepheydi. O bölgede Almanlardan sonra Alman silahlı kuvvetlerinin içinde en fazla Romen askeri kuvveti vardı.
E, Saint Petersburg bölgesinde de şehrin kuşatılmasında da etkili olan o bölgedeki savaş grubunun en önemli e, unsuru Finlandiya silahlı güçleriydi. Şimdi Sovyetler Birliği'ne karşı yapılan bu saldırıda Sovyetler Birliği toplam yirmi yedi milyon insanını kaybetti. O zaman Türkiye'nin bin dokuz yüz kırk beş yılındaki nüfusunun on sekiz milyon olduğunu düşünürseniz yirmi yedi milyonun ne kadar büyük bir rakam olduğunu daha iyi anlarsınız. Yani bir buçuk Türkiye kaybedildi orada. Yani yaralıları, şunu, bunu, ekonomik kayıpları, işte altyapı kayıplarını saymıyorum artık.
Evet. Hı hı.
Şimdi Finlandiya bin dokuz yüz kırk dört yılında savaş resmen sona ermeden de e, kendi artık yeniliyor Almanya. E, Finlandiya da dolayısıyla yeniliyor. Savaştan çekildi. Kendisini tarafsız bir ülke ilan etti. Sovyetler Birliği ile bir anlaşma imzaladı. Bu tarafsızlığa uyduğu için de Finlandiya ile bin dokuz yüz kırk yedide Paris e, Barış Anlaşması imzalandı.
Hı hı.
Bir takım kısıtlamalar getirildi Finlandiya üzerinde. Ordu kuramayacağına dair, yani istediği gibi ordu kuramayacağına dair, bağımsız, tarafsız bir ülke kalacağına dair. Şimdi aynı Finlandiya bin dokuz yüz doksan bir yılının sonunda Sovyetler Birliği e, dağılınca bu yükümlülüklerden artık tek taraflı olarak kurtulduğunu ilan etti. Yani artık ben bu yükümlülükler altında değilim dedi. Ha, bu böyle kolay mıdır? Bu, bu ayrı bir tartışma hukuk açısından.
Hı hı.
İkincisi ama en azından tarafsız bir ülke kalarak Finlandiya bu yükümlülüklerini tersine çevirmedi. Şimdi Rusya'ya karşı siz NATO'ya üye olursanız, e, Rusya da derse ki ben seni düşman kabul ediyorum, bin dört yüz kilometrelik sınırımız var.
Hı hı.
Nedir bunun Avrupa güvenliğine katkısı nedir? Mesela birisi gelsin bana bunun Türkiye'nin güvenliğine katkıda bulunduğunu anlatsın.
Hı hı.
Bu Doğu Avrupa'daki milliyetçilikler çok aşırı derecede hırçın, ergen çocuk davranışlarıyla dolu, Rus ve Rusya karşıtlığı üzerine kurulu milliyetçilikler ve işin kötüsü bu milliyetçilik e, içeriği dış politikalarını belirliyor bu ülkelerin.
Hı hı.
Şimdi bu kötü bir şey. Yarın bunlar orada bir hır çıkarabilirler. Aynen sizin dediğiniz <laughs> noktaya gelebilir. Bu defa NATO üyesi Finlandiya ile ya da Baltık ülkeleriyle Rusya arasında silahlı çatışma çıkar.
Hı hı.
Hatta onlar başlatır. Baltık tarafı başlatır. Şimdi ben Baltıkların başbakanlarının, bakanlarının tweetlerini okuyorum. Neredeyse hadi binelim tanklara, yürüyelim Moskova'ya falan havasındalar. Bunu diyenler de toplamı birkaç milyon nüfus. Yani üç ülkenin toplamı birkaç milyon nüfus.
Hı hı.
Ama öyle bir hınç, öyle bir hırçınlık içindeler.
Bunlar normal psikolojik tavırlar değil yani. Devlet yönetimi ciddiyet ister. Biz de Ruslarla tarihte çok savaştık. Savaştık da, barıştık da, işbirliği de yaptık. Ee, bunları uzun erimli de yaptık, kısa dönemli de yaptık. Devlet yönetmenin bir takım sorumlulukları vardır. Şimdi dolayısıyla yani birinci bölüm bu. Bu ülkelerin NATO'ya katılmasının bence NATO'nun güvenliğine de Avrupa güvenliğine de katkısı olmaz. Tam tersine gerginliği yükseltir.
Hı hı.
Ee, yani e, her şey olur.
Rusya'yı daha da kışkırtır. Aslında özetle. Hı hı.
Her şey olur. Aynen, aynen.
Peki, hı hı.
Dolayısıyla bunun yapılmaması lazımdı. Ama yapılacaksa Türkiye'nin talepleri gayet meşru.
Oradan devam edelim hocam. Bugüne gelelim. Türkiye'nin talepleri. Cumhurbaşkanı Erdoğan ısrarla olumsuz baktığını söylüyor bu meseleye ve bunun gerekçelerini de açıklıyor. Bu iki ülkenin, İsveç ve Finlandiya'nın teröre kucak açması, terörün yuvası olmasını gerekçe gösteriyor. Türkiye şimdi bu şu anda olumsuz görüş bildiriyor ama bunu devam ettirebilecek mi? Bir pazarlık yapması gerekiyor mu? O pazarlıkta ne kadar direnebilecek? Siz de az önce altını çizdiniz. Amerika Birleşik Devletleri unsuru var, İngiltere unsuru var. Türkiye ne yapacak? Hangi kazanımları elde etmeli bu meselenin özünde?
Şimdi o soruya hükümet ve Sayın Cumhurbaşkanı başta olmak üzere yönetim cevap verecek. Hani ne yapacak? Ama ne yapılmalıya ilişkin fikirlerde bende bir miktar var. Yani bu konuyu ilk dile getiren kişi olarak Türkiye'de belki de.
Hı hı.
Şimdi birincisi şu, e, meselenin birden fazla ayağı var. E, bir, birinci kısmı Finlandiya ve İsveç'in bizzat kendisi.
Hı hı.
Özellikle İsveç P K K, P Y D'ye kucak açan bir devlet. Hem para yardımı yapıyor hem silah yardımı yapıyor P Y D'ye.
Evet. Hı hı.
Ee, ve bunda şöyle diyor, efendim P K K bizim için e, bir terör örgütü, biz onu öyle tanımladık zaten falan ama P Y D ayrı bir şey diyor. Ee, mesela muhtemelen bizim istihbarat kurumları falan İsveçlilere diyor ki ya bakın şurada şu P K K, o, şurada bu işte şey başka kuru, kuruluşu, bunlar bu şeyle faaliyetler gösteriyor Finlandiya şeyde İsveç'te, Finlandiya'da da aynı durum.
Hı hı. Hı hı.
Bunlara neden izin veriyorsunuz diye şikayette bulunuyordur eminim. Bu, bu yani o istihbarat dünyasının yeraltı e, yani delhizlerini biz bilemeyiz.
Hı hı.
Ama bunlar konuşuluyordur zaman zaman. Ama verdikleri cevapların şunlar olduğundan eminim. Çünkü benim konuştuğum e, İsveçliler, Finliler onu diyor. Diğerleri de öyle. Efendim bunlar Kürt hareketleri. Bunlar P K K falan değil ki. Biz sizin dediğinizi ciddiye alacak olsak Türkiye olarak bütün Kürtler P K K'lı.
Böyle bir yalan var karşımızda.
Hı hı.
Bunlar da bizim müttefikimiz güya. Şimdi dolayısıyla Türkiye'nin elindeki koz şu kardeşim, P K K'ya, P Y D'ye destek veren devlet NATO'ya üye olamaz. Güzel. Yalnız NATO üyesi olup da P K K'ya, P Y D'ye halihazırda destek verenleri ne yapacağız o zaman?
Tam da ben de o noktaya dikkat çekecektim. Hem Amerika Birleşik Devletleri hem Birleşmiş Milletler şu an zaten P K K'yı terör örgütü olarak görüyor. Fakat başka isimlerle, başka kısaltma, kısaltmalarla S D G gibi bir yandan da DAEŞ'le mücadele adı altında koalisyon ortaklığı yapıyor.
Valla benim bir terör örgütüm olsa inşallah olmaz da. Yani Batı dünyasına derim ki eğer bana yardımcı olacaklarsa valla beni terör örgütü de ilan edin ama P K K'ya, P Y D'ye sahip çıktığınız gibi sahip çıkın, ben razıyım buna derim. Çünkü o zaman zaten sizin P, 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 terör örgütü olarak ilan edilmiş olmanızın hiçbir e, size zarar veren bir tarafı yok. Faydası var, zararı yok. Çünkü sizin adınıza e, savunmayı o ülkeler yapıyor zaten.
Evet.
İşte Amerika'nın P Y D'ye silah ve para yardımını savunması gibi. Dolayısıyla burada ve Türkiye'nin şunu yapması lazım. Kardeşim bu veto burada duruyor. Tamam, bunların başvuruları işleme dahi alınamaz.
Hı hı.
Şu anda yapıldı.
Peki.
Bu tarafta Amerika'yla şunu görüşmeli. Ee, sizinle bu P K K, P Y D'ye Suriye'de verdiğiniz desteği ne zaman sonlandıracağınızı konuşmak istiyorum.
Hı hı.
Yani öbür pazarlıkları getirirseniz burada aldı, e, yan, e, kaybeden taraf olabilirsiniz. Öbürü nedir? Amerika'nın kendi kendine tek taraflı olarak Türkiye'ye uyguladığı bir takım yaptırımlar var. Yok F otuz beşten çıkarmak, yok F on altılarla ilgili şuydu buydu, yok KAATSA yaptırımları falan. Şimdi o konuları pazarlığa almaya başladığınızda o zaman Amerika zaten bu bunlar Amerika'nın kendi yanlışları, yapmaması gereken bir şeyler. Bundan zaten vazgeçmek.
Çok özür dileyerek toparlamanızı rica ediyorum hocam.
Evet.
Süremizi tamamladık.
Bence de. Şimdi e, bunları bu bu konuları bunun pazarlığına çevirirseniz o zaman Amerikalılar size bunlardan birini verirler. E, öbürlerine dair de niyet beyanında bulunurlar. Derler ki işte kongreden geçmesi lazım da falan da filan da.
Hı hı.
Bu arada İsveç'le Finlandiya da bize yazılı garantiler bile verebilirler. Yazılı garantileri verdikten sonra da P Y D isim değiştirir. Ee, bizim vereceğimiz listede bulunan bilmem İsveç'te faaliyet gösteren A Derneği, B Derneği, C Derneği bunlar da isimlerini değiştirirler. Başka bir federasyona <laughs> dönüşürler. Sonra da derler ki üye olduktan sonra bunlar aynısı değil ki siz bunlara taktınız ya falan derler.
Hı hı.
Zaten pazarlık gücümüz de kalkar ortadan.
Peki.
O yüzden pazarlığı şurada toplamak lazım. NATO Konseyi'nden karar alıyor musunuz?
Almıyoruz. Ee, peki o zaman biz şunu demeliyiz. Yunanistan Makedonya'nın üyeliğini on yıla yakın durdurdu, bekletti.
Hı hı.
O zaman bunların üyeliği ve NATO'daki karar alma mekanizması da pek çok başka konuda muhtemelen dahil olmak üzere onar yıl bekleyebilir. Böyle bekleyelim. Ben halimden memnunum demek lazım bir süre.
Peki. Peki hocam, çok teşekkür ediyorum. Keşke vaktimiz biraz daha uzun olsaydı.
Ben teşekkür ederim.
Konuşacak çok şey vardı ama teşekkür ediyorum değerli fikirleriniz için.
Rica ederim. Başka bir vesileyle inşallah.
İnşallah. Maltepe Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Hasan Ünal yayın konuğumuzdu.